Sevgili dostlar merhaba. Sevgili dostlarım, yine yıl sonu yaklaşıyor. iki bin yirmi dördün sonuna doğru yaklaşıyoruz ve vatandaşlarımız hep şu soruyu soruyorlar. Her sene olduğu gibi. Şerif Bey, biz acaba Türkiye'den S G K'ya emekli aylığı için bu yıl mı başvuralım yoksa iki bin yirmi beş yılında mı başvuralım? Hangisi bizim için daha karlı olur? Çünkü kanalınızda yayınladığınız videolarda hep bir önceki yıla göre ya fazla oluyor ya eksik oluyor alınan maaşlar. Bunun için hangisini tavsiye edersiniz diye soruyorlar. Ama ben her zaman söylediğim gibi o videolarımda da söyledim, yıl sonu gelmeden ve Ocak ayına girip yıllık enflasyonu Türkiye İstatistik Kurumu açıklamadan bunu söylemenin çok doğru olmayacağını hep savunmuştum. Ama bugünkü videoda bir öngörüde bulunacağım. Öngörüme göre de bir değerlendirme yapıp örnek vereceğim, karşılaştırma yapacağız. Kararı da size bırakacağım. Videomuz başlıyor. Introda da söylediğim gibi hep bu soru geliyor. Acaba bu yıl mı başvursak yoksa gelecek yıl, yani iki bin yirmi beşte mi başvursak daha karlı çıkarız, aradaki fark daha mı iyi olur, bizim için daha mı avantajlı olur diye soruyor vatandaşımız. Elbette yine söylüyorum, her zaman söylüyorum. Ben bir hukukçuyum, ekonomist değilim. Ekonomistlerin yapmış olduğu tahminler var. A, tabii ki bu arada devletin, işte diyelim ki Maliye Bakanlığı'nın, Merkez Bankası'nın veya Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı'nın yayınlamış olduğu öngörüler var. Yani hedefler var. Bu şunu hedefliyoruz, yıl sonu şu enflasyonu hedefliyoruz vesaire gibi raporlar veya programlar açıklanıyor. Elbette ki bunu yapabilirler ama bunu ben değerlendirebilecek durumda değilim. Çünkü ekonomist değilim. Ancak bu sene biraz daha farklı oldu. Çünkü iki bin yirmi iki yılında enflasyon yüzde altmış dört küsür. iki bin yirmi üç yılında da yıllık olarak yüzde altmış dört nokta yetmiş yedi açıklanmıştı. Buna göre de tabii ki bir önceki yıla göre karşılaştırma yapıyorduk. Genelde her yılın Ocak ayında bu geleneksel videolarımızı yapıyorduk. Çünkü rakamlar kesinleşmiş oluyordu. Hangisi daha avantajlı oluyor diye sizlere örnek veriyordum. Halil Örnek Bey'den örneğimizi sizinle paylaşıyordum. Bu seneye baktığımızda ise durum biraz daha değişik. Evet, bazı değerler veya ekonomik hedefler farklı açıklanabiliyor. iki bin yirmi üçün Eylül ayında bir orta vadeli programı açıklamıştı hükümet ama bu hedefler hiçbir zaman tutmuyor. Merkez Bankası'nın yayınlamış olduğu yıl sonu hedefleri, özellikle tüketici enflasyon oranı pek tutmuyor. Ama bu sene biraz düşüşe geçti gözüküyor. Onun için de geçen yıla göre, yani iki bin yirmi üç yılındaki enflasyona göre biraz daha düşük çıkacağı tahmin ediliyor. Ben de bu tahminden yola çıkarak bu yılki emekli aylığına, yani Bu yıl içerisinde iki bin yirmi dörtte başvuranla iki bin yirmi beşte başvuranları bir tahmini olarak bir simülasyon yapacağız ve ona göre karşılaştıracağız. Elbette burada şunu söyleyebilirsiniz. Ya Şerif Bey, TÜİK'in açıkladığı, yani Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı enflasyon oranları pek gerçekçi değil ki haklısınız. O konuda bir şey diyemiyorum. Tabii ki çarşı pazarın enflasyonu ile TÜİK'in açıklamış olduğu enflasyon her zaman birbirinden farklı oluyor. Çok çok yüksek olabiliyor veya ENAG grubu veya İstanbul Ticaret Odası'nın açıklamış olduğu enflasyonlar, onlar da kendilerine göre bir değerlendirme ve ölçüm yapıyorlar. Her zaman için TÜİK'in açıkladığından çok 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 fazla oluyor. Tabii çarşı pazar enflasyonu bunların da üzerinde olabiliyor ama biz oraya giremeyeceğiz. Çünkü emekli aylığının hesabında S S K emekliliğinden örnek veriyorum. Tabii Bağkur içinde veya emekli sandığı emekli aylıklarında da durum farklı değil. Çünkü buna göre belirlenecek. Yıl sonu verilecek veya altı ayda bir verilecek zamlar da, emekli aylıklarına yapılacak zamlar da maalesef resmi olarak Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı rakamlara göre belirlendiği için biz mecburen bu rakamları alacağız. Bu videomda yine resmi olarak devletin, yani Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı'nın açıklamış olduğu iki bin yirmi dört Eylül'ünde açıklamıştı. Orta vadeli programındaki hedefleri biz örnek alacağız. Yani resmi rakamları veya resmi tahminleri örnek alarak bir değerlendirme yapmaya çalışacağız. Hemen başlayalım ki başlarken de şunu söyleyeyim. Tabii ki emekli aylığı hesapları çok değişik parametrelere bağlıdır. Yani işte sizin sigortalılık süreleriniz iki bin öncesi mi, iki bin iki bin sekiz arası mı veya iki bin sekizden sonra mı bir kombinasyonla mı hesaplanması gerek, buna göre katsayıların oluşturulması gerek, yaşınız bununla etkili vesaire, bir sürü bir alternatif var. Ama eğer ilk defa başvuruyorsanız bir önceki yılın enflasyon oranına göre bir katsayı oluşturuyoruz. Geçen sene iki bin yirmi üçün enflasyonu yüzde altmış dört nokta yetmiş yedi olarak açıklanmıştı ve Türkiye'nin büyüme hızı da, ki büyüme hızından da yüzde yüzün yüzde otuzunu alıyoruz. O büyüme hızının da yüzde otuzu ilk defa emekli maaşı bağlanıyorsa buraya etki ediyor. Bunu aldığımızda katsayı, yani bir önceki yıla göre iki bin yirmi ikideki açıklanan değerlere göre bir nokta altmış altı on iki olarak katsayımızı oluşturmuştuk. Geçen seneki açıklamaya göre, yani iki bin yirmi üçte açıklanan enflasyon oranına göre biz iki bin yirmi dörtte maaş bağlarken, örnekleyelim Ocak ayında, Şubat ayında veya yıl içerisinde başvuranınkini biz iki bin yirmi üç Aralık ayındaki enflasyon oranına göre bu Türkiye'nin büyüme hızından yüzde otuz alarak bu katsayıyı oluşturuyoruz. Tabii yıl yıl bu değişiyor. Yani iki bin sekizden itibaren bu yıl yıl değişiyor. Her sene bunu yapmanız gerekiyor. Biraz karışık bir sistem. Ben anla-, bunun ayrıntısına girmek istemiyorum. Yani netice itibariyle bir nokta altmış altı on iki olarak uygulamıştık. Bakın örnek vereyim. Halil Örnek amcamız diyelim ki beş Ocak iki bin yirmi dörtte ilk defa emekli aylığına başvurdu. Ve biz buna da tabii ki ne olacak? Aralık ayı iki bin yirmi üçten sonra gelecek. Ocak iki bin yirmi dört zam oranını ki yüzde otuz yedi civarında açıklanmıştı. Daha sonra refah payı olarak yüzde kırk dokuz nokta yirmi beş olarak verilmişti. Bunu ekliyoruz. İşte Temmuz'da da yüzde yirmi dört nokta yetmiş üç verilmişti. Onu da ekliyoruz. Ve ben tabii ki biraz bonkör davranacağım. Bazı ekonomistler işte burada bu yıl iki bin yirmi dört yılındaki enflasyon tahminlerine göre Ocak ayında emeklilere, S S K ve Bağkur emeklilerine yüzde on on beş arası bir zam verileceğini tahmin ediyorlar. Ama ben burada biraz daha bonkör davranıp yüzde yirmide zammı uyguladığımda Halil amcanın şu anki aktüel Ocak iki bin yirmi beşe geçtiğimizde alacağı emekli maaş ek ödeme dahil yirmi üç bin altı yüz otuz yedi lira kırk sekiz kuruş olacaktır. Bu şekilde hesaplıyoruz. Halil amca ne zaman emekli aylığına ilk defa başvurmuştu? iki bin yirmi dördün Ocak ayı. Yani kısacası iki bin yirmi dörtte yani Aralık ayına kadar, Aralık ayında başlayacak bir maaş için ki bunun içinde en geç Kasım ayında başvuruyorsunuz. Başvurduğunuzda da bir Aralık'tan itibaren bu maaş bağlanacak. Tabii ki burada Halil Bey'in, bir daha söylüyorum, Halil Bey'in biz örneğini tamamen çalışmaları iki bin öncesi sürelere göre hesaplıyorum. Bakın burada verdiğim örnek iki bin öncesi sürelerle ve üç bin altı yüz günle altmış yaşında emekli aylığı şartlarına göre. Sadece hesap kolay olsun diye size bu örneği veriyorum. Burada eğer aynı şartlarla başvurursa iki bin yirmi dörtte bir vatandaşımız alacağı maaş Ocak ayı itibariyle yüzde yirmide zammı tahmini olarak söylüyorum. Kattığımızda yirmi üç bin altı yüz otuz yedi lira, küsuratını söylemeyelim. Bu şekilde alacak. Bu, bunu bir kenara koyalım. İkinci olarak peki iki bin yirmi beşte nasıl olacak? Onun için de iki bin yirmi dördün biz öncelikle TÜİK'in açıklayacağı, resmi olarak açıklayacağı TÜFE'yi, yani tüketici fiyat endeksini, yani enflasyon oranını yıllık olarak bilmemiz gerek ama şu an bilmemiz mümkün değil. En son Ekim ayında açıklanan, yani TÜİK'in açıkladığı Eylül enflasyonu eğer on iki aylık alırsak iki bin yirmi üçün Eylül'üne göre yüzde kırk dokuz nokta otuz sekiz. Bakın onunla ilgili de enflasyon oranlarını sizinle paylaşayım. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın sayfasında bakın burada iki bin yirmi dörde geçtiğimizde bir ara enflasyon yükselmiş, daha sonra düşmeye başlamış ve en son olarak da Eylül ayında on iki aylık enflasyon oranı yüzde kırk dokuz nokta otuz sekiz olarak açıklandı. Yani daha geriye Ekim, Kasım ve Aralık ayları var. Ama burada şunu örnek almak istiyorum. Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı'nın Eylül iki bin yirmi dörtte yayınlamış olduğu orta vadeli programında öngördüğü yıl sonu, iki bin yirmi dördün yıl sonu enflasyon oranı yüzde kırk bir buçuk olarak alıyorlar. Büyüme hızını da Türkiye'nin iki bin yirmi dörtte bu on iki aylık tahmini tabii yıl sonu olarak hedef olarak seçiliyor ve tahmin ettikleri rakam da bu. Burada da büyüme hızını da üç nokta beş, yüzde üç nokta beş büyüyeceğini, yani geçen yıla göre hem büyüme hızı düşmüş oluyor hem de enflasyon düşmüş gibi oluyor bu hedefe göre veya orta vadeli programa göre. Buna göre bir hesap yaparsak aynı Halil Bey'in örneğindeki gibi işte iki bin yılı öncesi sigortalılık süreleri altmış yaş üç bin altı yüz günle hesapladığımızda aynı kişinin iki bin yirmi beşte başvurduğunu düşünürsek ne kadar olacak? Burada tabii ki iki bin yirmi beşin ocağında başvurduğunda biz iki bin yirmi dördün Aralık ayına göre demin söylediğim şekilde bir katsayı oluşturmamız gerekiyor. Enflasyon yüzde kırk bir nokta elli ve büyüme hızı da üç nokta beş olarak aldığımızda toplam olarak bir önceki yıla göre bir nokta kırk iki elli beş bir katsayımız oluşacak. Yani buna göre bir arttırım yapılması gerek. Dikkat ederseniz iki bin yirmi dörtte ilk defa bağlanan maaşlarda neydi rakamımız, katsayımız? bir nokta altmış altı on iki idi. Burada ise bir nokta kırk iki elli beş, yani daha düşük olacak. O zaman şunu söyleyebiliyoruz. Demek ki iki bin yirmi beşte ilk defa emekli maaşı bağlanan iki bin yirmi dörde göre daha az emekli aylığı alacak. Nasıl olacak? Bakın yine aynı şekilde hesaplayalım. Tabii ki iki bin yirmi beşte başvurduğunda bu Ocak iki bin yirmi dört ve Temmuz iki bin yirmi dörtteki zam oranlarını uygulamayacağız. Ne yapacağız? yüzde yirmi almıştık Halil amca için, iki bin yirmi dörtte bağlanan maaşı için. yüzde yirmi Ocak iki bin yirmi beş zammını aldığımızda toplam ek ödeme dahil on sekiz bin yüz lira on dokuz kuruş olarak emekli maaşı hesaplanıyor. Ne oldu? Arada fark oldu. iki bin yirmi dörtte başvurduğunda yirmi üç bin altı yüz otuz yedi lira. Eğer iki bin yirmi beşte başvurursa aynı şartlarla on sekiz bin yüz lira. Yani aradaki fark beş bin beş yüz otuz yedi lira iki bin yirmi dörtte başvuran daha fazla almış oluyor. iki bin yirmi beşe bırakıldığı zaman daha az alacağı bu rakamlara göre ortaya çıkıyor. Yani yaklaşık yüzde otuz daha az bir maaş alacak iki bin yirmi beşte başvuranlar.
Ben sadece tahmin olarak söylüyorum. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Onu söyleyeyim. Sadece buralardan, yani resmi rakamlardan çıkardığım sonuç bu. Buna göre kararı siz kendiniz verin. Elbette ki iki bin yirmi dörtte başvurulursa iki bin yirmi beşe göre böyle bir tablo çıkıyor. Daha avantajlı iki bin yirmi dörtte maaşa başvuranlar için. Bu soruyu bu şekilde cevaplamak istedim. Başka bir konuda başka bir videomuzda buluşmak üzere. İyi günler.